İkincisi tabii farklı riskler de var ayrıca. Örneğin işte bizim eskiden beri gelen bir şey imar düzeni o. İmar düzeni açısından binalar bitişik nizam olarak düzenleniyor. Bu bitişik nizam düzenlenen binalardaki birkaç risk var. Örneğin blok halinde çok sayıda binanın o blokların başlarındaki binaların blok başı olması nedeniyle riskleri var. Bir biçimiyle. Bir diğer biçimiyle de bu binalar deprem sırasında, deprem esnasında salınım yaparlarken tabii ki bu salınımları her binanın aynı, bütün binaların aynı şekilde olmuyor. Farklı salınımlarda olabiliyor ve farklı salınan binaların birbirlerine çarpma riskleri var. Yani çarpışma etkisi söz konusu. Özellikle bu binaların kat seviyeleri de, bütün katları da aynı seviyede değilse, birbirini tam karşılar düzeyde değillerse, farklıysa bu tabii risk daha da önemli bir şey oluşturuyor, risk oluşturuyor o anlamda. Dolayısıyla bu açıdan artık yeni imarda açılan, imar düzenlemesi yapılan yerlerde de bu riskler düşünülerekten artık bitişik nizamdan oldukça kaçınılmalı ki onu yeni imar açılan yerlerde görüyoruz ki bundan oldukça kaçınılan, ayrık nizam şeklinde düzenlenen düzenlemeler oluyor. Tabii ki yeni şeyin içerisindeki, kentin içerisindeki binalarda bu risk söz konusu. Tabii ki bu riski gidermek adına da artık bu şehrin içerisindeki bazı eski binaların tekrar yeniden yapılması durumda da yönetmeliğe uygun yapılırsa ki yapılması gerekiyor. Bu durumda yeni iki blok arasında mutlaka deprem açısından bir derz bırakmak, bir aralık, bir boşluk bırakmak gerekiyor. Bunun da uygulandığı zaman en azından bu çarpışma etkisini ortadan kaldırıyor veya çok minimize ediyor o anlamda. Bir risk bu. Bir başka risk ise zeminle ilgili sıkıntılarımız. Zemin tabii ki Sakarya'da bunu açıkça Sakarya depreminde Oldukça yaşadık, gördük 99 yılında. Sakarya'daki birçok bina çok belirgin bir şekilde binaların camları kırılmayan ama neredeyse yan yatmış birçok bina gördük. Zeminin taşıma gücü deprem sırasında o binayı taşıma gücünün düşmesi, ortadan kalkması nedeniyle artık binalar ayakta duramaz halde ve yüksekliği de fazla olduğu için de sanki bir buzdolabının işte etrafını su doldurduğunuz zaman o su onu bir süre sonra kaldırmaya başlıyor ama o dik duran buzdolabı dik duramıyor ve artık o suyun içerisinde devriliyor. Buna benzer bir şekilde artık taşıma gücü kalmayan bir zemin üzerinde, suya yakın bir zemin üzerinde, o özellikteki bir zemin üzerinde binalar yan yatıyor. Bu da bir risk. Bu riski en çok oluşturan da zemindeki zeminin özelliği, zeminin işte taneli olması, daneli olması ve boşluklar içermesi ve boşlukların içerisinde suyun bulunması. Bunun oluşması deprem sırasında sıvılaşma riskini açıkçası gündeme getirebiliyor. Bir risk bu. Bir diğer risk de bu binaları yaptığımız İzmir'de denize yakın noktaların o noktalarda birçok yerde zeminin ne yazık ki bütün bildiğimiz işte Karşıyaka'dan başlayaraktan Bayraklı'ya, Bayraklı'dan Alsancak'a varan bütün bu kıyı kesimindeki zeminler hep dolgu zeminler. Dolgu zeminler olduğu için de anakaya ya da işte daha sert bir zemin düşündüğümüz zeminler çok aşağılarda. İşte 250 metrelere falan kadar giden daha aşağı noktalarda. Ama yine de biz bu zeminlerin üzerine yapı, imara açılmış bu şeylerin üzerine yapı yapabiliyoruz. Ama tabii ki mutlaka bunun mutlaka gerekli koşullarını, yani çok özel çalışmalarını yapmak, çok özel uygulamalarını gerçekleştirmek şartıyla yapmamız gerekiyor. Çok önem göstermemiz gerekiyor. Çok titiz çalışmalar gerekiyor. Yani geoteknik açısından, yani zeminin o binayı taşıyacak, zemin içinde kalacak, binaya ait temeli oluşturacak. İşte buna bazen kazık, uzun kazıklar çakarak oluşturuyoruz. Bunun çalışmalarını, ön çalışmalarını iyi yapmak, iyi bir şekilde projelendirmek, arkasından da uygulamasını çok titiz bir şekilde, çok iyi bir şekilde yapmak üzere yaptığımız durumda bu binaları tabii ki yapabiliyoruz. Ayrıca zemini de tabii oradaki zemini de biraz önce konuştuğumuz, söylediğimiz o sıvılaşma riski veya o binanın taşıma üstündeki binaları taşıma değerlerinin düşmesi, yok olması gibi risklere karşı da iyileştirmemiz de gerekiyor. İyileştirmemizin en büyük nedeni şeyi de orada biraz önce konuştuğumuz, söylediğimiz o boşlukların oranını azaltmak, boşlukları doldurmak. Dolayısıyla böyle, bu tür uygulamaları yaptığımız zaman da bu zeminle ilgili riskleri de ortadan kaldırıyoruz veya en azından depremde bize sorun yaratmayacak düzeylere doğru çekebiliyoruz. Bunlara çok dikkat ederek yapmamız gerekiyor. Genelde İzmir açısından en büyük sıkıntılar biraz bu. Biraz da tabii ki açıkçası kaçak yapılar, açıkçası yasal olmayan yapılar, öyle diyelim. Tabii bunun en büyük bugüne kadar gelen nedeni de sürekli olarak çok sayıda yıllar içerisinde çok sayıda çıkmış imar afları. İmar afları yüzünden birçok kişi kendi barınma sorununu imar aflarına güvenerekten, nasıl olsa bir imar affı çıkacağını düşünerekten kendi binalarını işte hazine arazilerine veya özel arazilere, özel arsalara bir şekilde kendi gecekondu dediğimiz, ama artık bu gecekondu boyutunu da geçti. Çünkü gecekondu eski bildiğimiz işte hemen kelimenin anlamına da çıkan bir gecede yapılan türden de çıktı. Artık tamamen betonarme yapılıyor ama bir projesi olmadan yapılıyor. Bir ustayla, kalfayla, bir kalfa grubuyla, onun bir ekibiyle anlaşılarak işte belli noktalara bir şekliyle olay şey yapılaraktan, röperlenerekten, konularaktan bilinen şekilde yapılıyor. Hiç belli bir mühendislik temeline dayanmaksızın yapılıyor. Bunların da riskleri tabii ki hiç bilmediğimiz yapılar olduğu için taşıyıcı simli riskleri son derece aslında yüksek olan binalar. Bunların da incelenmesi gerekiyor. Artık bir de mutlaka Türkiye'nin gündeminden imar aflarının düşmesi, kalkması gerekiyor. Bundan sonra artık bir imar affının tekrar gündeme gelmemesi ve yeni imar aflarına yönelik olarak da yeni kaçak yapıların yapılmaması gerekiyor. Bu kaçak yapıların bulunduğu bölgeler tespit edilerekten, bütün bu kaçak yapıların da bir envantere dahil olaraktan bunlara karşı da bir çözüm üretilmesi gerekiyor.
Yapı denetimi olayını da baş çekme başarmıştır. Yapı denetimi de Çevre ve Şehircilik, bugünün Çevre Şehircilik Bakanlığı, geçmişin ona benzer bakanlıkların doğru dürüst görevlerini yapmaz iken, belediyeler yeterli görevlerini yapmaz iken, İnşaat Mühendisleri Odası arabalar almış, mühendisler çalıştırmış kendi cebinden ve bunlarla yapıları becerebildiği kadar denetlemeye çalışmıştır. Ve en azından bu konuya dikkat çekmiştir. Yani yapıların denetlenmesi gerekliliğini göstermiştir. Bütün bu işlerde İzmir Şubesi'nin hatta diğer şubelerden farklı olan bir yanı vardır. Bu işleri çok iyi yapmıştır. Ama bütün bunları yapmamız beton şey tabii ki İzmir'deki inşaat kalitesinin yükselmesini sağlamadı. Ancak bir yol göstermeydi, bir anlatmaydı. Dolayısıyla da binalarımızın çoğu yaşlı ve kötü binalardır. Onun içindir ki en son yaptığımız kampanyada bir Komisyonumuza da o ad verilmiştir, o adı taşımaktadır. Yapıların güçlendirilmesi, yapı stoğumuzun düzeltilmesi ve güçlendirilmesi adlı bir komisyonumuz, ona benzer bir komisyonumuz kurulmuştur. Amacımız da binaların güçlendirilmesi, güçlenmeyenlerin yıkılıp yeniden yapılması gibi kavramlar idi. Şimdi bu kavramlar devletçe nihayet anlaşılmış ve nihayet uygulanmaya başlamıştır. Ama tabii kapitalist sistemin rant ekonomisiyle bütünleştirilerek, yoğrularak daha çok rant elde edebilecek binalar yıkılıp öncelikle yapılmaktaysa da, ki bu olumsuz bir olay, aslında en çürük binaların yıkılıp yapılmasından başlanması lazım. Ne yapalım? Şimdilik böyle böyle gitmektedir ama hiç olmazsa eski binalar yıkılıp yeniden yapılmaktadır. Bu iyi bir şeydir. Güçlendirme olayında, çünkü biz fakir bir ülkeyiz, güçlendirme olayında cidden ele almasını umut ediyorum.
Dediğim yapı stoğumuz. Şimdi bildiğiniz gibi yapı stoğumuz tüm illerde yetersiz. Bu neden yetersiz? Şimdi bir tanesi bizim yönetmeliklerimizin yeterli olmaması, eksik olması. Biz daha önce işte 70'li yıllara kadar hep Alman tekniğiyle, Alman yönetmeliğiyle projelerimizi yaptık. O da tabii Almanya'da olsun, Orta Avrupa'da olsun deprem ülkeleri olmadığı için onların bilgi eksikliğinden biz de yeterli alamadık. Yani yeterli bir bilgi erişemedik. Sonra ikinci husus, özellikle sanayi şeyine girdikten sonra kırsal kesimden büyük illere göçün nedeniyle kaçak yapıların hızlı bir şekilde yapılması ki bu da mühendislik şeyini almadan yapılan projeler. Üçüncüsü de ve bence en önemli şey, proje yapılsa bile uygulamalardaki yetersizliklerden dolayı, ana olarak saydığım bu üç şeyden dolayı yapı stoğumuz yetersiz. Bunu bildiğimiz için bu yapı stoğu envanterinin bilinmesi lazım ve gerektiğini söyledik. Bunu da ilk yaptığımız 1999 Marmara depreminden sonra kurulan İzmir Valiliği ile birlikte oluşan Afet Kriz Merkezi'nde bunu dillendirdik. Afet Kriz Merkezi de işte valilik bünyesinde oluşan bir masa. Üniversiteler, belediyeler ve meslek kuruluşlarından oluşan bir kurum. Orada bunu dillendirdik ve valilik bunu kabul etti. 2009 yılında İzmir'de ilk bununla ilgili bir çalıştay, bir sempozyum yapıldı ve amacı da 1999'da yapılan Radyus projesinin 10 yılda neler yapıldığını her kurum tarafından incelenmesi gerektiğini dillendirdik. Ve yapılan o sempozyumda da bütün kurumlar 10 yıl içinde hangi sempozyum Radyus projesinde belirtilen hususlar yerine getirildi mi, getirilmedi mi konusunda tartışıldı ve çok güzel bir sonuç bildirgesi çıktı. Bu 10 yıl içindeki tüm şeyi aslında güncellenmesi ve devam etmesi gerekliydi. Ama maalesef işte bu konuda iktidardaki yönetimin afete karşı yeterli müdahale edemeyişinden bu uzadı ve en sonunda da işte 2012'de Van depreminden sonra da 6306 sayılı bildiğiniz gibi bir adı da kentsel dönüşüm kanunu dediğimiz kanunla binaların yıkılıp yapılması öne geçti. Dolayısıyla bizim yapı stoğu envanteri ikinci planda kaldı. Aslında bu yıllarda bir de çıkan Ulusal Deprem Strateji Eylem Planı vardı ki o Ulusal Deprem Strateji Eylem Planı'nda bütün üniversitelerin, meslek kuruluşların ve ilgili kurumların katılımıyla çok güzel bir plan hazırlanmıştı. Bu planda da işte neler yapılması gerektiğini madde madde bildiriliyordu. Bunların başında da işte her ilin yapı stoğu envanterinin yapılması ve ona göre önlem alınması. Çünkü bir şeyin planlaması önce veri elde olursa o veriyle ancak planlama yapılır. Dolayısıyla yapı stoğu envanterinin verileri sizde olmadıktan sonra işte kentin yöneticisi olan Belediye başkanı olsun veya merkezi hükümetteki yetkili bakanlık olsun bir şey yapamaz. Çünkü zengin bir ülke değiliz. Bütün evleri yıkıp yeniden yapmamıza imkan yok. Bunun için de bizim mutlaka bu yapı stoğu envanterinin yapılıp bir plan dahilinde en çok hangi kısım, hangi mahalle, hangi ilçe daha önemli onu planlayarak ve yıllara yaymak. İşte en son bildiğiniz gibi 30 Ekim'deki İzmir depreminde bu olay tekrar canlandı ve biz belediye başkanımızın da etkisiyle ve yetkisiyle Büyükşehir Belediyesi ile birlikte Bayraklı ilçesinin yapı stoğunu tamamladık. Ve çok güzel, yani çok güzel dediğim tabii yapı stoğumuz çok güzel değil ama çok güzel veriler çıktı. İşte bu verileri bir plan dahilinde bunları tek tek yetkililer, yani İzmir Büyükşehir Belediyesi olsun, Merkezi Hükümetteki Çevre Şehircilik Bakanlığı olsun, bunları dikkate alarak bir plan yaparak bu yapıları dirençli hale getirebilir ki öyle de olması lazım. Yapı stoğu envanterinin yalnız Bayraklı'yla kalmayacak, kalmaması da lazım. İşte şu anda İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nden onaylanıp çıkan şeye göre Konak, Karşıyaka ve Bornova'daki yapı envanteri de oluşacak. Dileğim ve umudum inşallah tüm ilçeleri de bu kapsayacak, hatta tüm illeri de en kısa zamanda yapı stoğumuzun belirlenmesi ve buna göre yöneticilerin bir plan dahilinde ve uzun yıllara, yani demin de söylediğim gibi biz zengin bir ülke değiliz ama buna harcayacağımız paralarımız var. Çünkü bununla ilgili bir takım vergiler kesiliyor ve bunlar bir fonda oluşuyor. İşte bu fonda oluşsun veya işte plan yaparak bir takım paraları oraya aktararak uzun yıllarda acil olanları yavaş yavaş yapsak bile Belli bir müddet sonra tüm kentlerimiz dirençli kent haline gelebilir.
Evet, patronu bir sermaye sahibi olabilir ama teknik anlamda patronu inşaat mühendisleri olması gerekir. Bu işin yapı güvenliği çok önemli bir kısmı. Dolayısıyla burada mühendislerin söz sahibi, yetki sahibi olabilmesi lazım. İşte yasalara, kanunlara baktığımızda ciddi sorumluluklar yüklenen bir meslek grubuyuz ama yetkiye dair bir tanım yok. Bu hala bir eksiklik. Yani bu kadar sorumluluğa sahipken o altına attığımız imza, her işte projede, şantiyede, yapı denetiminde attığımız imza bu kadar kıymetliyken ve yarın öbür gün bir sorun olduğunda bunun hesabı bize sorulacakken, bu sorumluluğa sahipken, bu işi yaparken yetkiye sahip olmamak ciddi anlamda büyük bir eksiklik. Sistemi düzeltmemek demek aslında. O yetkiyi vermemek mühendise sistemi düzeltmekte ısrarcı olmamak demek. Böyle devam etmesi gerektiğini düşünmek gerek diyorum. Dolayısıyla bunu kesinlikle sağlamamız gerekir. Yetkilerimizi alma anlamında söz sahibi olabilmemiz gerekir. Bu da büyük bir eksiklik bizim açımızdan. Onun dışında ifade edebileceğim, tabii dediğim gibi İzmir depremi yaşadık. Çok zor zamanlardı. Hepimiz acı bir deneyim yaşadık maalesef. Bu deneyimi yaşarken elbette ki ilk süreci işte hasar tespiti konusunda daha önce işte belgelendirilmiş meslektaşlarımızın sürece İnşaat Mühendisleri Odası kimliğiyle dahil olamaması durumunu yaşadık. Bu elbette ki oldukça eksik kalan bir yöndü. Yanlış bir düşünceydi, olmaması gereken bir şeydi. Çok yakınımızda yaşadık. Biz de Bayraklı'dayız biliyorsunuz. Dolayısıyla yanı başımızda olan bir sürece resmi anlamda dahil edilmedik açıkçası. Buna da ihtiyaç da vardı. Tüm Türkiye'de mühendisler, teknik elemanlar seferber edildi. Ancak buradaki İnşaat Mühendisleri Odası'nda İzmir'de yaşanan bir depremde İzmir'deki inşaat mühendisleri bu sürece dahil edilmemek istendi. Bu gelenler elbette ki tabii ki bölge dışından teknik insanların gelmesine elbette ki hiçbir şey diyemeyiz. Ama burada yerelde bunu çözebilecek pozisyondayken bütün bu gelenlerin işte ulaşımları, konaklamaları hepimizin cebinden çıktı. Dolayısıyla biz ısrarla bu talebimizi ilettik yetkililere, ancak maalesef olumlu sonuç alamadık. Ama tabii şöyle bir durum vardı. Vatandaşlar bize soruyorlardı. Yani yapılarımız bir gelin bakın, hani hasar durumuyla ilgili bize bilgi verin noktasında en başından beri. Çünkü İnşaat Mühendisleri Odası yıllardır Kendini kanıtlamış, bu alandaki çalışmalarını ispatlamış bir meslek odası. Dolayısıyla ve tarafsız bir meslek odası. Kimliği gereği böyle zaten. Dolayısıyla İzmirliler de İnşaat Mühendisleri Odası'na güvenir. Bunu da net olarak gördük. Deprem sonrası, o şok atlatıldıktan sonra tabii herkes şubemizi aramaya başladı. İlk başta biz bu hizmeti Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne sunacağımızı ifade ettik. Başvuruları oraya yapmaları gerektiğini söyledik. Ancak olumsuz cevabı aldığımızda biz de toplanma alanında, afet toplanma alanında bir çadır açtık İnşaat Mühendisleri Odası olarak. Tabii bu çadırda görev almak üzere de üyelerimize mail attık, SMS attık. Dedik ki İzmir'in bize ihtiyacı var, gelir misiniz dedik. Birçok meslektaşımız bize geri döndü. Aslında zor bir süreçte belki göreve geldik biz. İşte 47. dönemin başında yaşadığımız pandemi, ardından deprem, taşkın, sel. Elbette ki bu tür olaylarla karşılaştık biz ama bu olaylar içerisinde üyelerin o sağladığı dayanışmaya da biz şahit olduk diyebilirim. Birçok meslektaşımız elbette ki biz destek oluruz, insanların yanında, vatandaşların yanında olmak istiyoruz diye bize başvurdular. Ve hızlı bir eğitim gerçekleştirdik şubemizde. Ardından gidip teknik görüşümüzü ifade ettik vatandaşlara.